Size bir sır vereceğim. Mustafa Kaya, Fenomen Kitaplar. Rüyalar aleminin sırrını çözdükten sonra bir yerde bir rüya göreceksin ve tüm dünyan değişecek. Hayatında muhteşem bir değişim isteyenlere ithaf olunur. Anladın mı Tekin? Sakın ha sakın unutma. Bu sözleri çok iyi düşün. Anla Umre'nin içindeki sırrı. Müslümanlar Umre'nin aslında ne olduğunu unuttular. Umre'nin niçin yapıldığını, kimi ziyaret ettiklerini ve bundaki müthiş sırrı unuttular. Ah bir bilselerdi Umre'nin buluşma, kavuşma olduğunu, ziyaret ettiğin ev sahibiyle rüya aleminde buluşma, konuşma olduğunu. Hoş, artık rüyanın ne olduğunu bilmiyorlar ya.